Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Back on the grind.
Şimdi ben bunu girmiştim, o yüzden ve Eylül Nisan, yani diğer hesabım uyumlu bir yere. Ben hemen çıktım. Evet arkadaşlar, şimdi ne alacağım size göstereyim ben. Ne alacağım? İnşallah karakter çıkar. Yıldız bir çıkma oranı fazla. Ve kulüpten...
Bu da
Aa, bu kim? Kim? Hemen tersi yapıyorum. Bu kim? Bu kim ya? Neyse. Evet arkadaşlar, bizim kulübümüz bu. Güzelmiş. Yani katılabilirsiniz. Orada da YouTube kanallarımız var. Ve kulüpte katılabilirsiniz. Yazdık. Arkadaşlar şimdi rütbe atlayacak karakter seçeceğim. Edgar'ı rütbe atlatabilirim. Çok kolay atlatırım ya. Tek hesaplaşmada yapabilirim bunu. Tek hesaplaşmada kolay arkadaşlar rütbe atlamak. Tek hesaplaşma kötü olanlar için. Bu arada benim oyundaki ismim Eylül. Yani diğer hesaplarımın Eylül Nisa ve hepsi büyük harfle Eylül olmadığında. Kasıyor, kasıyor, kasıyor. Hiç normal. Çok normal bir sorun.
kasıyor, kasıyor, kasıyor.
Mert, bunu taklit edemezsin, anladın mı canım?
Kasıyor, kasıyor, kasıyor.
Sen komik.
Kasıyor, kasıyor, kasıyor. Kasıyor.
Atlıyorum ve selam.
Kasıyor.
Gördünüz. Arkadaşlar bu kanalın da yorumları açık yapacağım. Nedenini ben de bilmiyorum. Çünkü yorumları yapacağım ve hayır, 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 hayır. Lütfen, lütfen, lütfen yapmayın. Lütfen kanka. Tamam, ben kavgaya girmiyorum. Tamam. Aaaa! Ve yaptım, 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 yaptım. Yaptım, yaptım, yaptım.
Kahramanlık zamanı.
Ya neden kulüpten ayrılıyorsunuz? Başkanlığımı mı vereyim?
Arkadaşlar 99 altın yazdı biliyordum. Açmayacaktım ya. Of, ta açacağım. Durun önce taktik deneyeceğim. Bunu arkadaşım. Ay dur. Ben durup geliyorum. Arkadaşlar şimdi koda iki kez tıkladım.
I shall return. Buy 1,000, get one free.
Ve şimdi profil resmine şeye tıklayacağım. Amber. Ve durun almadan önce dilimi değiştireceğim. Dilimi Çince yapayım mı? Ya da İngilizce yapacağım dilimi. Tamam arkadaşlar, yapıp da geliyorum. Yani geleceğim. Yapıp da bu arada buradaki şu bu Albayrok'un kostümü.
Back on the grind.
Ve şu an her şey İngilizce.
Bütün yazılar İngiliz. Yere
Yazıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi geldim ve açıyorum. Ya bakmak istemiyorum. Bakmıyorum. Murat kaç altın yazdı?
Bence 36.
Kaç? Ve çıkmadı arkadaşlar. Supercell normal yapıyor bunları. Yani karakter çıkmayınca delirmenize gerek yok. Normal bir şey. Ve ben de boşu boşuna bir değiştirdim. Of ya. Supercell, ben bir gün o karakteri senden alacağım.
Can't believe I have to do this.
Rico'yla kasmam lazım. Bir kademe.
Taktik işe yaramıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk ve
O bayrağa ulaşamadım.
arkadaşlar görev yapacağım. Pam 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 pam.
Yanlış maça gideceğim.
500 jetonları alacağım. 500 jetonları alacağım. Arkadaşlar bu maçta şey Murat videodayım.
İçinden geçmeye geldim. Boss içinden geçeceğim.
Neden böyle şeyler? Arkadaşlar
Geldim.
İyileşme görevim var. Gidin. Lütfen. Ya siz bana karakter çıkmamasını mı istiyorsunuz? Anlamadım ya kanka. Kanka bir anlaşma yapayım. Ben size rahat bırakayım. Siz bana bir şey yapmayın. Sadece vurun. Ama çok az vurun. Tamam lütfen. Lütfen.
Şu an düşman takımı konuşuyorum ya. Ben sadece 50 altı. Ve biraz sesini kısıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hadi benim dostlarım. Hadi hadi hadi.
Vurmayacağım dedim ama vuruyorum çünkü bana çok fazla vuruyor. Yani. Arkadaşlar bu arada Pam Jesse'nin
Oh, no paper.
ne? Pam önceden erkek demek. Ama şimdi kız. Brawl Stars videolarını
Arkadaşlar benim arabam
arkadaşlar Albayrak eski bir karakter.
içinden geçti.
O eski bir karakter galiba değil mi? Biraz neyse biz burada manyak mısın geliyor. O nasıl?
Mücadele geldi.
Neden dislike attın?
Uç hakkım var. Bu uç hakkımı iyi kullanmam lazım.
Arkadaşlar ben kutu alıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi mücadele başladı ve Tamam kanka.
Takviye almam lazım.
Tamam mücadele başladı. Aa! Mücadelenin sonunda yıldız puanları ver, benim şarja gitmem lazım. Arkadaşlar şimdi bir günümüz varmış bu mücadeleyi tamamlamamız için ve yani ben bu mücadeleyi tamamlarsam arkadaşlar yani 3 tane mega kutu alabiliyorum. Ya da siyah tavşan Penny ama bence siyah tavşan Penny ya. Çünkü şunun minnoşluğuna bakın, minnoşun size göre. Değil ama bende tavşan penisi var ve mükemmel. Ama karakter çıkmayacağı çok belli değil mi? Supercell'i sevmiyorum. Sadece ünlülere veriyorlar. Supercell'i sevmiyorum. Arkadaşlar şimdi bana iyi bir fikir demişsiniz. Çünkü kimse karakter vermiyor. Sadece Rosa işte ünlü. Murat değil mi? Aynen değil mi? Çünkü ünlü başlamalar veriyor ve sadece taş. Bir tek Gale verdi en güçlü, bir de Surge verdi o kadar. Takım elmas, takım elmas, takım. Neyse arkadaşlar ben takım arayıp gideyim. Arkadaşlar şimdi yanıma bir tane arkadaşım geldi ve buna mor. Bunu alır mısın? Lütfen. Lütfen. Bak şimdi takipçiler bekleyecek. Aman neyse Rosa da dur sen. Sinirlendim ya.
Tamam kanka, hadi hazır ver artık. Da kanka dediğime bakmayın arkadaşlar. Ben maç kazanıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada bütün elleri kazanıp eninde sonunda mega alacağım. Bugün kazanabilirim bakalım. Çünkü takım arıyorum özelliğini kullanırsanız kazanıyorsunuz böyle maçlarda. Yani çok güzel oluyor. Ama ödül kapmacaysa ben başka takım. Yani takıma geçelim. Arkadaşlar kaybettik. Ve o da çıktı. Tamam çıkabilirsin yani. Burada seni zorla tutmuyorum. Çok şükür Max geldi. Klonlayıcı var. Abi klonlayıcıyı seçtim. Neyse ben kazanıp gidiyorum. Arkadaşlar galiba kazanamayacağız. Çünkü ben çok kötü oynuyorum yani. Ben de tamam ben kötü oynuyorum ya.
Abla bak. Hala almadım kanka.
Arkadaşlar son bir hakkımız kaldı. Bazen böyle sinirleniyorum, kusura bakmayın. Gerçekten şu an çok sinirliyim.
Ya şey, ortadaki bir mega kutuyu alabiliyor mu? Yok, onun için. Şimdi.
Böyle bir takım. Neyse arkadaşlar durdurayım. Ve maça girdik. Arkadaşlar yenileceğimiz çok belli. Çünkü suçtan da ben kötü. Şimdi onlar benim yüzümden kaybettiler. Suçlanmıyorum. Ben kötü oynuyorum. Ama birazcık karşı takım çıksın ya. Hadi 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 gol at bir kere de ya. Gol at bir kere de ya. Kırıyorum. Görmüyor musun? Gerçekten arkadaşlar. Videoda olduğum için yapmıyorum. Ama normalde telefonum yok. Gerçekten açıyorum bazen yumruk. Hatta telefonu korkuyorum. Tamam kaybedelim kanka. Ben saldım maçı. Şu an görmüyorum bile ekranı. Ya tamam ben karşı takıma yardım ediyorum. Hadi karşı takım dersen. Kanka. Ama ben saldım. Sadece onların kalesinin önüne kuracağım. Biraz daha akıl.
Ya gerçekten şu an efsane sinirliyim. Tamam, ben kalemizi kırdım. Kırdım ki, kırdım ki, kırdım ki, kırdım ki. Ben artık oynamayacağım. Bir kere de Supercell zaten düzgün bir şey yaparsa şaşacağım. Aldı. Şaka. Şaka yaptım. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Gol attılar. İlk defa. Arkadaşlar oyundan çıktı ve gereksiz yere terse doğru döndü ve şu an ötüyor cihaz. Ötüyor. O da benimle birlikte sinirlenmiş. Ötüyor yani. Ötüyor ya. Ötüyor. Dıt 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 dıt. Şu an gerçekten telefonumu çarpacak.
Vallahi ben sezon bitirmiş.
Ok.
Güzel var.
Tutacak, gel. Gel. Kanka El Primo seçme lütfen, seçme bak. Oo, senin Colette'n varmış, hiç söylemiyorsun he? Olmayayım da biraz çocuk gidiyorum. Al işte dedim. Dedim. Dedim.
Ayıp olsun tamam.
Kayıp ettim.
Ha, özür dilerim.
Rahatsız etme diyeyim ben. Bir şey yapsam. Ya onu 5 haklı yapamıyor musun? Hiçbiri benim suçum değil. Kusura bakmayın. Şu an çok sinirliyim. Arkadaşlar ve bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay. Sinirliyim şu anda.